Sen Müslümansan ben sana sırtımı dayayıp arkamı güvende hissedip İslam uğrunda, Allah'ın davası uğrunda, Resulullah'ın yolunda korkmadan, çekinmeden o sancağı hedefe götürmeliyim. Arkam sağlam, sana güvenebilmeliyim ben. Ama bugün bunu yapamıyorsun. Sırtını verdiğin insan seni yarı yolda satıyor. Bak Müslümanlık ne yaptık? Caminin içerisine hapsettik. Cami. Ben ona ne diyorum? C tipi cezaevi. C tipi cezaevi. İşte bak doldurdular bizi buraya, geldik. Burada bir sıkıntı yok. Konuş konuşabildiğin kadar. Var mıydı bugüne kadar konuşuyorduk on senedir. Bir sıkıntı var mıydı? Yok. Hoca sen dinle, sen anlat. Anlattıkların zaten gidiyor. Gittiği zaman işinde gücündeler. Umurunda mı? Yok. Sen dinle, sen anlat. Ama hoca ayağını denk al. Camiden dışarı anlattıkların çıkmasın. Çıkarsa duman ederiz seni. Nasıl? Sen kimsin diyor, sosyal medyayı kullanıyorsun da camide anlattığını Kayseri'deki adama duyuruyorsun. Sen kimsin camide anlattığını adam fabrikada açıp dinliyor? Ya sen bunu niye yapıyorsun? Toplumun huzurunu bozuyorsun. Bu topluma inmedi mi bu İslam? Bu insanlara inmedi mi bu İslam? Yani bu İslam'ı sadece biz camide anlatalım diye mi geldi? Bu nasıl bir mantıktır? Nasıl bir anlayıştır bu ya? Tamam, beni böyle kısıtlıyorsun. Bu şekilde camiden dışarı çıkmayın, camide anlatın. Hatta camide anlatırken de orada da ayağını denk alacaksın. Nasıl alacağım abi? Şöyle alacaksın. Sakın ha siyaset yapmayacaksın. Yani biz oraya gelmiyoruz, biz oraya gelmiyoruz. Ne konuştuğunu bilmiyoruz, duyamıyoruz. Gelip sizi takip etme lüksümüz de yok, imkanımız da yok. İşimiz var, gücümüz var bizim. E dolayısıyla bizim seni susturmak için sana bir kural koymamız lazım. Nasıl kural koyacağız? Orada sakın siyasetten bahsetme. Bizden bahsetme, kafamız rahat olsun. Orada kendi halinizde anlatın işte. Şundan bundan bundan. Hikayeler anlatın. Allah Resulü bir gün devenin sırtına binmiş. Gitmiş, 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 gitmiş. Bunları anlatın yani. Deveden anlatın. Şundan anlatın, bundan anlatın. Peki deveden anlatayım sana o zaman. Hadi bakalım. Sana deveden anlatayım. Resulullah Efendimiz zamanında peygamberin devesi Kusva'dan daha kaliteli, daha güzel, daha donanımlı bugünün tabiriyle bir deve var mıydı? Daha üstün ırklı bir deve var mıydı? Olur muydu sizce? Peygamberin devesi Kusva'dan daha efendim cins bir deve bulunabilir miydi? Olur muydu? O dönemde, o, o bölgede. Olmazdı herhalde. Olsaydı peygambere verirlerdi değil mi? Olsaydı en iyisini verirlerdi. Ya Resulallah al sen bu deveyi bin. Bunun ayağı topal. Bunun gözü görmüyor. Bunun bunu işte şurası kırık. Sen buna binme. Şu iyidir, bu cinstir, bu böyledir, hastalıksızdır, sağlıklıdır falan al bunu bin derlerdi değil mi? Derlerdi. Peki peygamber böyle kaliteli bir deveye biner idiyse ki Kusva'nın zaten kalitesini biliyorsunuz. Yani cins olma anlamında kaliteyi söylüyorum. Böyle bir deveye binerken bugün ne oluyor bu Müslümanlara da? Bugün Diyanet İşleri Reisi veyahut da bir imam, bırakın reisi bir tarafa. Veyahut da bir imam Hani diyoruz ya peygamber varisi, alakası yok zaten. Bizim varis olmak gibi bir lüksümüz yok. Nerede tırnağı olma, kıtmiri olsak yeter yani. Kapısında köpeği olsak yeter. Ama öyle bir paye vermişler bize. Eğer dediklerimizi yaparsanız, bak bizim kurallarımıza uyarsanız, camide ileri geri konuşmazsanız, bizi orada paralamazsanız, camide konuştuklarınızı dışarı taşımazsanız, camide C tipi cezaevinde İslam'ı yaşarsanız, siz peygamber varisisiniz. Makamınız yerinizde mihrap. Peygamber varisi. Oho, imam da diyor ki ben peygamber varisiyim ya, tamam bitti. İmam, imam, hutbe, kürsü, bu kadar. Kapıdan dışarı çıktığın zaman kimin varisisin Allah bilir. Hal böyleyken bir imamın, bir Diyanet İşleri Reisi'nin bir arabaya alıp da binmesi bu kadar Türkiye'de niye gündem oluyor? Ben onu anlamıyorum yani. İyi bir arabaya binsin, ne var bunda? Ne sıkıntı var? Ama efendim bir milyon dolarmış mı? Ya arkadaş etmeyin, zokayı yutmayın ya. Yani Hürriyet Gazetesi'nin yapmış olduğu bir yalan haberi almış, yutmuş adam, bayraklaştırmış gidiyor. Ne alakası var ya? Mukayese mi edeceksiniz? O zaman dengiyle mukayese edin. Denk olmaz da hadi anlamak açısından söylüyorum. Sizin Avrupa'dan papayı Türkiye'ye getirdiğiniz zaman güya mütevazilik örneği sergiliyor. Bana Anadolu bir araba verin, ona binerim. Ha, ona binersin. Ona binersin de onun için bir tabur askerle geldim buraya. Orduyla, korumayla geldim buraya. Peki senin Avrupa'da bindiğin araba ne? Bindiği araba Mercedes, özel dizayn edilmiş, kamufleli, korumalı, zırhlı bir araç. Kaç para? Araştırın işte bakın. Diyanet İşleri Reisi'nin arabasının bir milyon dolar yalanına inanan Müslümanlar onu araştırsın, sorsunlar bakalım. Alınan araba devletin bir malı. Başbakanlıktan şuradan buradan e, ihtiyaç fazlası olan bir araba oraya tahsis edilmiş. Zırhlı bir araç mı onu da bilmiyorum, emin değilim. Ama üç yüz bin lira civarında bir araba. Oo, üç yüz bin lira az mı hocam? Kaç tane fakir doyar ondan? Sana fakir doyurma mı dediler? Git evini arsanı sat, sen de doyur o zaman. İhtiyaç olan şey ihtiyacına kullanılmalıdır. Bu ülkede maalesef ama maalesef puşluk almış başını gidiyor. Kimin kim, kime nasıl ne şekilde güveneceği belli değil. Onun için bu ülkenin değerleri, ama siyasi değeri, ama dini değeri. Bu ülkenin, bakın görüyorsunuz Ankara'da, bak bunları anlattık mı o zaman olmuyor işte, sivri oluyorsun. Bakın Ankara'da görüyorsunuz, nerede? Aselsan'da balkondan aşağı uçan uçana. Hepsi çok seviyorlar pencereden atlamayı. Nasıl çalışan mühendisler ki bunlar, ilk önce pencereden atlamayı öğretiyorlar bunlara. Adam işe başlıyor, tam bir projeye başlayacak. Ertesi gün aklına geliyor, ben diyor şu pencereden bir atlayayım diyor. Atlıyor, ölüyor. Ha, öldü diyor, düştü pencereden. Balkondan düştü, kendini vurdu. Anlıyorsunuz değil mi derdi, sıkıntıyı? Bu adamların korunması lazım, bu adamların. Devletin biriminde, devletin görevinde bu ülkeye fayda veren insanları korumak için ne gerekiyorsa yapılması lazım. Öyle bazı insanların oyununa gelip de bunların akarına suyuna kapılmayın. Ol sen de başbakan, sen de bin o arabaya canım. Yani sıkıntın var. Ol Maliye Bakanı bin. Sana olma mı dediler? Ama puşluğa sırt dayanmıyor ki kardeşim. Güvenemiyorsun ki. Ben cami cemaatine güvenemiyorum. Olmayana nasıl güveneyim ben? Cami cemaatine güvenemiyorum. üç yüz tane şikayet geçen haftadan bu haftaya. Şimdi bu nedir? Bu İslam'ı camiye hapsetmek demektir. İslam camiye inmemiştir.